Gel bakalım Nurten. Şeniz Hanım nerede?
Masajda Agah Bey.
İyi. Seninle konuşalım bakalım biraz.
Siz o konuyu kapatmıştınız Agah Bey.
Birini kapadım, öbürünü açtım.
Ben pek anlamadım ama.
Boş ver şimdi Nurten sen. Bu iş hayırlısıyla olacak. Ben de Agah Karaçay'sam gelinimi alacağım.
Vallahi Agah Bey ben o kıza kefilim dedim ama...
Küçüğü çöpe at. Bana büyüğü lazım, büyüğü. Belli. Ahlaklı, edepli, müşfik. Öbürü gibi kaşı gözü oynamıyor. Bir bakışta tanır bu gözler gözü yüksekte olanı Nurten. Ben ikisinin de notunu verdim. Küçük bir halta yaramaz. Ama büyüğü, namusu, edebi yüzünden akıyor, yüzünden.
Ama Agah Bey, abla kardeş onlar. Yani kime niyet, kime kısmet olur mu?
Kısmeti Allah bilir. Ama niyete gelince ben kimseye niyetimi söylemedim. Ağzımdan küçüğünü gelin edeceğim dedim mi? Demedim. Ben sizden gelin istiyorum dedim. Kime yemin verdik? Kime söz kestik? Allah'tan başka kimseye borcumuz yok bizim Nurten Hanım. Ben böyle uygun gördüm ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire. Gel bakayım sen buraya.
Cevap versene kızım, duymuyor musun? Ne işin vardı orada? Ben size yukarı çıkmayacaksınız demedim mi?
Ben size...
Şşş. Mazeret istemez. Babanın evine dolaşmıyorsun Ceren Hanım.
Ceren. Agah Bey. Benim anım Ceren.
Neyse ne. Kafanıza göre öyle aylak aylak dolaşın diye iş verilmedi size bu konakta. Attığın adımı sayacaksın sen bu evde. Yerini bileceksin. Nurten Hanım sana nerede dur diyorsa orada duracaksın. Şimdi in aşağıya, bir daha da görmeyeyim seni kapımda. Çık dışarı.
Oh, dersini verdiniz edepsizin. Ay dilim tutulaydı da kefilim demeyeydim.
Bizi duydu bu. Kapıyı dinliyordu Ferfecir.
Yok. Duysaydı mümkün değil. Bu öyle feci bir şeymiş ki onun yerine ablasını istediğinizi öğrense taş üstünde taş bırakmazdı.
Demek ikimizin de notunu verdin Agah Bey. Hadi bakalım.
Senin elinde çok ağırmış Neriman. Yani yetiştiremeyeceğiz biz bu menüyü.
Ayol uğraşıyoruz işte. Aa, iki ayağın bir pabuca soktun zaten.
Nurten teyzeciğim, ben sana yardım ederim.
Gel şuna devam et.
Ay düştü.
Ah, kırıldı mı?
Bakayım, bakayım hemen. Yok, kapanmış. Söyle şifreni de açalım. Bakalım çalışıyor mu?
Ay zamanı mıydı şimdi? Elin ayağın durmuyor senin de kızım ya. Ellerin berbat. Dört, beş, altı yaz.
Çok zormuş.
Ne olmuş? Çalışıyor mu?
Hı hı, hı hı.
Oh.
Çalışıyor. Tıkır tıkır.
Hii, Cenk Bey de geldi. Şimdi açım der. Ay hadi hadi çabuk. Sen de bir şeylerin ucundan tut. Hadi hadi hadi.
Ben tuvalete gidiyorum.
Değer Agah, değer. Bu kız için o çatlak anasına katlanmaya, boyun eğmeye değer. E sen de biraz sabırlı olacaksın tabii yani. Her şeye höt söt yapma. Sus biraz.
Dün geceden sonra daha sıcak bir karşılama beklerdim ama... Yani ben niye şaşırıyorsam. Bugün birileri benim suratıma bile bakmadı. Ben de kendimi hatırlatmak istedim.
İyi fikir.
Abin bile geldi, sen yoksun. Başladı değil mi yine duymamışım anneler? Sofraya oturacağız. Neredesin diyorum. Aç şu telefonu. Damla. Cenk. Kardeşine abilik yapmak ister. Yüzüme bak. Sana diyorum pislik.
Duydunuz kraliçeyi.
Asıl sen duydun mu? Sen duydun mu Cenk? Annem bana pislik dedi. Cenk! Cenk! Cenk!
Şimdi evimden hemen defolup gidiyorsun. Ve giderken eğer canımı sıkacak tek kelime edersen seni de aileni de pişman ederim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Özellikle bu geceden sonra ben o müştemilata bile gitmiyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Ben kimim biliyor musun? Ben senin oğlunun müstakbel karısıyım.
Nasıl? Benim kızım internette. Nasıl?
Sen önce bir söyle bakalım. Senin kızın hemşire mi yoksa pavyon kızı mı?
Daha ilk gece, ilk gece söyledim ben sana değil mi? Eğer yatağına giriyorsam evleneceğiz diye dedim ben sana değil mi? Ya söylesene. Söylesene annene Cenk. Söyle hadi. Sen de biliyorsun evleneceğimizi söyle. Bunu benim sana söylediğimi söyle.
İşte bu özgüvene bayılıyorum ben ya. Vallahi bu kız çok iyi anne. Çok iyi. Çok iyi bir kız.
Oğlumla ilgili nasıl bir hayal alemine daldın ya da ne gibi psikolojik sorunlarım var gerçekten bilmiyorum ama bak damat kaçtı.
Sevdin mi çorbayı? Babaannem yaptı. Bak nasıl da iştahın açıldı. Günden güne daha da iyi olacaksın.
O hiçbir yere kaçamaz. Onu ben tutamazsam kocanız tutar. Şeniz Hanım, bilmiyorsunuz galiba. Ama beni buraya kocanız getirtti. Beni seçti. Beni. Üstelik oğlunuzla evlenmem için üstüne bir de para verdi. Ya.
Kızına hemşire diyoruz, yeğenimizi emanet ediyoruz. Sonra da internetten pavyon görüntüleri çıkıyor karşıma. Yeğenimi kime emanet ettim ben? Ha? Kime? Hemşireye mi, pavyon kızına mı?
Benim kızım gözü gibi bakıyor senin hastana. Şarkı söylemişse ne zararı var senin yeğenine?
Bana uydurduğun her şeyi Agah Bey'e de söyleyeceksin. Ama sonrasında bu evden nasıl çıkacağına dair sana en ufak bir garanti veremiyorum.
Benim kimseden korkum yok. Ne senden ne de kocandan korkmuyorum ben.
Bu da mı danışıklı dövüş Seher Hanım? Küçüğü evlendireyim, büyüğü de şarkıcı yapayım hesabında mısın sen? Kaç para veriyorlar pavyondan?
Agah!
Agah Bey?
Çık dışarı!
O kadın sana tokat mı atacaktı?
Ne bakıyorsun hala oraya? Yürü.
Ya anne, sen niye vuracaktın adama?
Ablan nerede?
Agah, o kadın sana tokat mı atacaktı?
Sen de Şeniz. Dışarı.
Çıkmıyor. Bana şu parayla satın aldığın müstakbel gelin hikayesini açıklayana kadar çıkmıyor.
Agah Beyler oturmadan yemeğe başlanır mı?
İlaç saati geldi. Aç karnına da alamaz. Kafama göre saati de değiştiremem. Şimdi de tatlısını yedireceğim. Kan şekeri düzelsin diye. Agah Bey geldiğinde onun açıklamasını ben yaparım.
Dil değil papuç. Hem annen nerede senin? Bak bütün işleri bana bıraktı.
Cemre! Cemre!
Anne, niye bağırıyorsun?
Bunu buraya kim koydu?
Gel buraya. Gel buraya.
Ah Neriman ah. Büyük kaynana olacaktın. Ha. Anca el alemin karnını doyurmak için ayaklarını şişir. Of.
Ya bırak peşimi, ben yapmadım diyorum. Bırak.
Bismillah, ne oluyor?
Gel buraya. Sen yaptın. Bunu bana sen yaptın.
Ceren, cevap ver ablana.
Kız ne oluyor Allah aşkına?
İftira atıyor babaanne, iftira.
Sen yaptın. Bunu da yaptın. Hiç utanmadan yine sırtımdan vurdun beni.
Bak hala iftira atıyor ya.
Söyle hadi, söyle. Yine ben yaptım de. Buraya gelmek için kurduğun tuzağı anlat. Ha? O gün buraya gelmek için vurdun beni. Ya bugün, bugün niye vurdun beni?
Bırak babaanne ya, bırak. Ben yapmadım diyorum sana, ben yapmadım. İspatla hadi, ispatla, ispatlayabiliyor musun?
Ceren bak son kez söylüyorum, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleme. Kızım bin bir yalanla kandırmış seni, astrolist olmuş, sen hala Cemre'nin tarafındasın anne.
Yazık. Çok yazık sana.
Hadi be oradan. Ben senin derdini biliyorum kızım. Kendi videonu yüklemişsin internete. Belki popüler olurum, keşfedilirim diye. Gelmişsin burada annemin gözünün önünde bana iftira atıyorsun. Ne oldu Cemre Hanım? Kimse beğenmedi mi bülbül sesini? Unlike mı yedin? Onun arasını mı alıyorsun benden?
Ceren düzgün konuş.
Düzgün konuş mu? Yalan söyleyen bu, sırları olan bu, astrolist olan bu. Ama sürekli azar işiten ben, öyle mi anne?
Aptal! Farkında değil misin? Sadece sırrımı değil, hayallerimi paylaştım ben seninle. Kardeşimle, annemle paylaşamadığım hayallerimi paylaştım. Annem benim sesimi hiç duymadı. Annem benim sesimi hiç dinlemedi. Ama sen kardeşimdin. Sen sesimi duydun. Sen sesimi gerçekten duydun sandım. En kötüsü de ne biliyor musun? Sen benim şarkılarımı gerçekten duydun sandım.
Abla, ya ben yapmadım diyor.
Seher, Neriman koşun çabuk koşun.
Ay. Açmıyorlar işte. Ay, açmıyorlar telefonu. Ay, ne anan ne abla cevap vermiyorlar. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım aklıma mukayyet.
Nasıl bir gece bu babaanne? Nasıl bir gece ya?
Ceren, Şeniz Hanım seni çağırıyor. Hay Allah, sofrada buz kesti. Söylendiğime bakma ama benim de sinirim, asabım bozuldu canım. Babaanneni şey etmeyeyim diye sormadım da küssek de biz de insanız yani. Üzüldüm, içim ezildi. Var mı abinden bir haber? Ceren, sana soruyorum.
Çatı katına çık bekle.
Neyi bekleyeyim?
Ve gelelim sana.
Eşinizle konuşamadınız herhalde. Tabii. Kızınız yüzünden benim kardeşimin başına yine bir bela geldiği için vaktiniz kalmamıştır diye düşünüyorum. İtiraz etmeyeceksiniz herhalde. Damla yüzünden olduğunu anlamak için dahi olmaya gerek yok. Eşiniz bu gece bu konuyla ilgilenir. Ama yarın gündeminde ben olacağım. Siz dua edin benim kardeşimin başına hiçbir şey gelmesin.
Susup bakmak için çağırmadınız herhalde beni, değil mi? Kusura bakmayın, ben burada durup sizin konuşmanızı bekleyecek değilim. Kardeşimden haber bekliyorum ben. Onun dışındaki her şeyi yarına bıraktım.
Sen kendini daha iyi sanan bir aptal mısın yoksa psikolojik problemlerin mi var? Şuursuz megalomani falan gibi. Samimiyetle soruyorum. Bu bir çeşit şov mu? Yoksa daha vahimi? Sen gerçek misin?
Yeter. Şeniz Hanım yeter. Siz her canınız istediğinde beni karşınıza alıp hakaret edemezsiniz.
Sen gerçeksin. Gerçekten. Sen gerçeksin. Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Sen kendini oğlumun yanına yakıştırıyorsun.
Siz beni o mükemmel soyadınıza da, o dünyanın sekizinci harikası oğlunuzun yanına da sabaha kadar yakıştırmayın. Yakıştırmayın. Ya babası yakıştırdı benim diyorum, babası. Üstelik üstüne para verecek kadar yakıştırdı.
Babası yakıştırdı. Babası üstüne para verecek kadar yakıştırdı. Peki ama kime? Seni kime yakıştırdı? Hadi gel. Gel de göstereyim. Heh.